Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 17 Haziran Cumartesi İzmir At Yarışı tahmin edeceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın İzmir'de gün üzerinde 10 koşuluk bir program vardır. Saat 4'e çeyrek kala birinci koşuyla birinci altılıya, saat 6'da 5. koşuyla ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, saat 4'e çeyrek kala birinci koşuyla birinci altılıya başlar. Handikap 14, 4 ve yukarı Araplar 1800 metre çim. Arkadaşlar, burada 4 numara Taşkalp Ali Yıldız'la alternatif bankodur. Normal şartlarda bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. Takip atımdır. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. 4 numara Taşkalp Ali Yıldız'la alternatif bankomuzdur. Yani emin olasınız çok gittim geldim. Banko önereyim önermeyeyim mi? Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. 4 numara Taşkalp'ı. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız, normal kupon yapan arkadaşlarımız dahi değerlendirebilir. Bir çizgi çekelim. Güvenmeyen arkadaşlarımız arkadaşlar 2, 4, 5, 6 tane rakip vereceğim. Öncelik 3 numara Rüzgar Soy Kar Yılmaz'la. Nasıl 11 numara Gürtağa Cemal Pasu'yla. 1 numara Beşir Efe, 6 numara Lupo, 10 numara Fidan Kızı ve son olarak 8 numara Prenses Toşur diyeceğim arkadaşlar. 4 alternatif bankomuzdur. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Normal şartlarda bu grubu da geçmesi lazım. Takip atımdır. Rakip 3, 11, 1, 6, 10, 8 numara arkadaşlar.
Saat 4'ü çeyrek geçe ikinci koşu. Birinci atlayan ikinci ayağıdır. Meydi. 3 yaşlı Araplar 1200 metre çiğ. Arkadaşlar buraya katın 9 numara Romanio Alatin Küründük'le. Daha sonra 6 numara Gelişi Güzel İsmail Dinar'la. 1 numara Asya Muhammed Mir Bilgin'le. Arkadaşlar 9, 6, 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımıza iki safkandan önce 5 numara Gelin Merve 5'e 3 ekili koşar. Daha sonra 7 numara Meşhur Tay diyeceğim. Saat 5'e çeyrek kala 3. koşu. Birinci atlayan 3. ayağıdır. Şartlı 3. 4 yukarı İngilizler 2 metre kum. Arkadaşlar 3. koşuya geçmeden şunu söyleyeyim. Ben ayrımsız 9-6-1'di. Yani burada bir numara Asya bu rakiplere göre 2 adım öndedir. Önemli misli kuponu yapan arkadaşlarımız. İki ayağı 4 numara taş kapı banko giren arkadaşlarımız. İkinci ayağı bir numara Asya'mı banko olarak değerlendirebilirsiniz. Onu da sizlerle paylaşayım. Asya bu gruptan bir adım öndedir arkadaşlar. Ben ayrımsız 3 dakika önde verdim. Onu da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Saat 5'e çeyrek kala 3. koşu dedik. Birinci atlayan 3. ayağıdır. Şartlı 3. 4 yukarı İngilizler 2 metre kum. Arkadaşlar burada 2 numara Best Friend Nevzat Avcı ile banko diyeceğim. İkili oynamak isteyen arkadaşlarımız bu takip atımı olan 408 günlük bir arası var arkadaşlar. Tabii bir sıkıntısı vardı. Hemen arası 100-150 günlük bir sıkıntısı olmuşsaydı ben 5 numara Pico Pico'yu banko olarak önerdim. Yalnız 400 gün bir seneden fazla demek bir sıkıntısı var arkadaşlar. Ondan dolayı 2 numara Best Friend banko diyeceğim. İkili oynamak isteyen arkadaşlarımız 5 numara Pico Pico'yu değerlendirebilir. Saat 5'i çeyrek geçe 4. koşu. Birinci atlayan 4. ayağıdır. Şartlı 3. 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum.
Burada 4 numara Canım Selin Muhammed Mir Bilgin'le alternatif bankomdur. 4 numara Canım Selin Muhammed Mir Bilgin'le alternatif bankodur. 4 ile 1 ekür koşar. Arkadaşlar ya 4 diyeceğiz ya da aş yapacağız arkadaşlar. 3 satmanda yazarsak aş oluyor. Daha sonra 3 numara Atiko Emrah Abdullah, belki numara Arsenal diyeceğim Zülfikar Karabulut'la. 4 alternatif bankomuzdur. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız banko olarak değerlendirebilir. Rakip 3-2'dir arkadaşlar. Saat 6'da 5. koşu. 2. altılıya başlar. 1. altılıya 5. ayağıdır. Satış 2. 3 yaşlı İngilizler 1800 metre çim. Arkadaşlar burada 3 safkan haricinde bütün safkanlar maiden'dir arkadaşlar. 1, 3, 10. Bu 3 safkan maiden'de çıkmış. Diğer 9 safkan da maiden tayıdır arkadaşlar. Burada önceliği 10 numara Pax Romana Emrah Abdullah. Daha sonra 3 numara Coco Jumbo Mehmet Bir Bilgin'le. Arkadaşlar 10, 3 bu iki safkan orta ölçekli misli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 10 ve 3. Bir çizgi çekelim. Büyük oynayan arkadaşlarımıza 1 numara Big Gamble Mehmet Gönültaş'la, 2 numara Kaptan Leo Hüseyin Şimşek'le, 6 numara Revenant Ali Yıldız'la ve son olarak 7 numara Süslü Meneşe diyeceğim Nevzat Avcı'yla. Saat 6.30'da 6. koşu. 1. atlıya son ayağıdır. Neydi? 3 yaş Araplar 1200 metre çim. Arkadaşlar buraya katıp 10 numara Şernaz Longa Mustafa Çek'le. Daha sonra 9 numara Şaşkova, 8 numara Şans Melodisi, 11 numara Tumbul Makber ve son olarak 6 numara Melike Sultan diyeceğim. 10, 9, 8, 11, 6'dır arkadaşlar.
Saat 7'de 7. koşu şartlı 4. 4 yukarı Araplar 2200 metre kum. Arkadaşlar burada bir numara adamın misli orta ölçekli kupun yapan arkadaşlarımız için alternatif bankomuzdur. Çıktığı gibi bitirebilir. Kendisini önde rahatsız edecek fazla bir tay yok arkadaşlar. Bir numara adamın Kaan Göçer'le alternatif bankodur. Öncelikle rakibi 2 numara Anayurt. Bir çizgi çekelim. Güvenli arkadaşlarımız 2 numara Anayurt. Daha sonra 7 numara Naldo Bey. 3 numara Holigan ve son olarak 6 numara Bubo diyeceğim. Bir alternatif bakımızdır. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için. Bir çizgi çekelim. Önce rakibi 2'dir arkadaşlar. Bir çizgi daha çekelim. Daha sonra 7, 3 ve 6'yı da değerlendirelim arkadaşlar. Saat 7.30'da 8. koşu. Handikap 16, 4 yukarı İngilizler 1800 metre çim. Arkadaşlar burada 3 numara Salor Kingdom İbrahim Sefa Söğüt'le bakacağım. Evet, bundan 14 gün evvel Matrix Solar Kingdom'u geçti. Yalnız o gün arkadaşlar Solar Kingdom 6 boy yanlışım yoksa startta kaldı. Matrix'te 1,5 boy, şöyle bir bakalım arkadaşlar. 1,5 boy yanlışım yoksa fark attı. Evet arkadaşlar 1,5 boy fark atmış. Solar Kingdom'da 6 boy startta kaldı. Şayet startta kalmasa Solar Kingdom bu grubu geçer. Alternatif bakularımızı değerlendiren arkadaşlarımız yani 6 numarayı da Matrix'te değerlendirebilir. Solar Kingdom ikinci atlı üzerinde kurgu bakımızdır. Saat 8'de 9. koşu Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim. Arkadaşlar ilk çim pist yarışını beğendiğim ve bir turbo temsilcisi olan 2 numara Arslan Prenses Mustafa Şeker alternatif bakımdır. Misli orta ölçekli kuplu yapan arkadaşlarımız bank olarak değerlendirebilir. Arslan Prensesi. Bir çizgi çekelim. Önce rakibi 11 numara Sahil Kızı Müslüm Baydan'la 11'e 3 Ekro koşar. Daha sonra 1 numara Angel of Mountains Cemal Paso'yla 3 numara, pardon özür dilerim arkadaşlar, 9 numara Ponçik'te Çetin Ok'la arkadaşlar. 2 alternatif bakımıdır. Rakip 11, 1 ve 9'luk arkadaşlar. 11'e 3 erkek koşar. Saat 8.30'da 10. koşu ikinci atlayan son ayağıdır. Handikap 14. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre kum. Arkadaşlar bunu ilk atın 1 numara Dubai Express Emrah Turla. Daha sonra 3 numara Golden Fair Mehmet Bilgin'le. 5 numara Grey Horse Nevzat Avcı'yla 5 ile 8 Ekür koşar. 9 numara Son Sevim Ali Yıldız'la. 2 numara Beyond the Sea Doğukan Parur'la 2 ile 14 Ekür koşar. 6 numara Olentis Atakan Can Dağdevren'le. 7 numara Grace Queen Hüseyin Şimşek'le. Daha sonra 4 numara Murişka diyeceğim Cemal Pasu'yla. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tutsak üzerinde yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben Ankara üzerine Ankara çalışamadım. Zaman da olmadı. Hepinizden özür dilerim. Yalnız orada Zala Bey var arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Zala Bey banko olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. 7. koşuda takip atımdır. Bu grubu normal şartlarda geçmesi lazım arkadaşlar. Bu gruptan isim bir sayıdır. Zala Bey bankodur arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. Tekrar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.